Dün gece yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o şerefli ve onurlu evlatları, aziz Türk evlatları, Mehmetçiğimiz 14 tane PKK'lı iti, onun bunun çocuğunu ceset torbasına doldurdu. Siz uyuyordunuz. Ben o haberlere bakıyordum. <laughs> Ya şimdi sen sanıyor musun Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok zayıf?
Maşallah ne güzel. Vallahi ellerinize sağlık.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti eğer zayıf olsaydı, tamam mı?
Evet.
Biz zayıf olaydık, İmanımız kuvvetli olmasaydı, askeri gücümüz, silahlı kuvvetlerimiz dik durmasaydı, tamam mı?
Evet. Evet.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da Irak'a girdiğinde oradan döner bize de girerdi. Niye yapamadı? Ha? Bak Türk'ün tarihine baktıklarında bakıyorlar ki bu millet, tamam mı? Bu millet toprağını, yaşadığı toprağını, bayrağını canından aziz biliyor.
Evet.
Tamam mı? Türk milletin milli manevi değerleri ve şahsiyeti çok yüksek. Bunlar gibi onursuz değil ki. Hepsi paralı asker. Hepsi dünyada.
Hepsi.
Sadece biz de gönüllülük esasına dayalı Peygamber Ocağı dediğimiz askere çocuklarımızı, evlatlarımızı, 20 yaşındaki evladımızı aynı bir koyuna kına yakar gibi eline kına yakıp öyle askere gönderiyoruz. Ne diyoruz arkasından? Ya şehit olacak ya gazi.
Ne gazi.
He?
Tabii her şeyi göze alarak gönderiyoruz.
Hangi millette var böyle bir şey?
Evet.
<laughs> Ya şurada bir savaş çıksın. Yarın elinde kazmayı, küreği alan sokağa çıkar, biliyor musun sen? Sen Erzurumlu Nene Hatun'un genç torunlarının bu ülkede neler yaptığını biliyor musun? İşte o torunlar biziz.
Değil mi?
Sen bakma biz böyle sessiz dururuz. Entel delten gezeriz. Bak ben yırtık pantolonlar falan giyerim.
Evet.
Şimdi geldim bak saçımı bağladım falan.
Evet.
Tamam böyle baktığında bir moka benzemem ama yarın Allah korusun bir düşman buraya göz dikti, bayrağıma, vatanıma o uğurda ölümü göz alır. Beni tek kurşunla falan da öldüremezler ha. Ben ona da inanıyorum. Öyle de bir inancım var. Bir savaş çıksa ben savaşa katılsam, cepheye girsem ben tek kurşunla öleceğime inanmıyorum. İnanç her şeyin üstündedir. Tamam. Benim gibi bu vatanda yaşayan, <laughs> bayrağın gölgesi altında yaşayan Ay yıldızlı aziz bayrağın gölgesi altında yaşayan nice vatan evlatları var. Sen biliyor musun? He?
Olmaz mı? Olmaz mı?
Bu ülkenin 86 milyon içinde iti var, kopuğu var, çakalı var, sert var var, onlar da var. Onlar azınlıkta. Ama vatan evladı çok. Tamam mı? Geri vitesi olmayan, tamam mı? Benim gibi Allah, kitap, vatan, bayrak noktasında kafadan kırık bir sürü adam var. Vallahi durduramazsın. Billahi durduramazsın. Bu toprağa düşman giremez. Göze alamaz ya. Bizim gibi kırıklar var, kırıklar. Vallahi bak.
Evet, evet.
Yemin ediyorum. Senin Özcan da öyledir büyük ihtimalle.
Tabii asker, tabii babam da öyle, abim de öyle, abim de öyle.
Öyle mi? He ya bak gördün mü? Ha, 3 kişi olduk daha şimdiden.
Abim de öyle canım, biz asker.
Sabah çok bir şey. Şurada otururken 3 kişi olduk bak. Bir de bağırdığında hadi arkadaşlar gidiyoruz dediğinde arkayı düşünemezsin yani. Ne evlatlar gelir. Neyse oku bakalım hadi.
Türk Silahlı Kuvvetleri tüm akrabalar diyebilirim. Yani bizim akrabalar olarak. Evet, Nene Hatun'u görüyoruz efendim.
Evet, elinde baltayı alıp koşan kadın bu işte.
Canlı. Allah rahmet eylesin. Müslüman Türk kadınının kahramanlığının sembolü olarak Nene Hatun'a da buradan rahmet diliyoruz.
Evet. Erzurumlu Nene Hatun.
Peki.